Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Nasılsınız? Zor, evet, çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Her gün düzenli olarak umarım matematik sorusu çözüyoruzdur. Ee, şimdi bugün sizlerle kareköklü ifadelerde tam kare ve tam kare olmayan sayılarla ilgili pekiştirme soruları çözeceğim. Bunların kazanım sorularını çözmüştük, yani konuyu anlatmıştık kısaca. Şimdi pekiştirme sorularıyla olayı tamamen bitireceğiz arkadaşlar. Hazırsak hemen başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, sorumuz geldi. Diyor ki yukarıda kenar uzunlukları verilen üçgen şeklindeki bahçeye üç sıra tel çekilecektir. Toplam kaç metre tel gerekir demiş. Şimdi ben önce bu bahçemin kenar uzunluklarını bir bulmam lazım. Tam sayı olarak kırk dokuz dışarıya yedi olarak çıkar. seksen bir dokuzun karesidir, dışarıya dokuz olarak çıkar. yüz yirmi bir de on birin karesidir, dışarıya on bir olarak çıkar. Ben şimdi bu arkadaşımın, yani üçgenimin çevresini hesaplıyorum. yedi artı dokuz artı on birden yirmi yedi metre oldu benim çevrem. Diyor ki üç sıra tel çekilecek. O zaman yirmi yedi çarpı üç diyorum ki üçün dördüncü kuvvetinden seksen bir metre çıkar. Cevabımız Adana diyor ve bir sonraki soruya geçiyorum. Demiş ki yukarıdaki torbanın içindeki sayılar en yakın tam sayıya yuvarlanıp aşağıda numaralandırılmış kutulardan kutu numarası en yakın olan kutuyla eşleştirildiğinde diyor. Bir dakika, biz önce şu arkadaşları bir yuvarlayalım. Karekök yedi. Şimdi karekök yedi karekök dokuz ile karekök dört arasında. Peki hangisine daha yakın? Bakın buraya üç varken buraya iki var. Yani karekök dokuza daha yakın. Yani karekök yediyi yaklaşık ben üçe yuvarladım. Hemen peşinden karekök on bir halledelim. Karekök on bir, karekök on altı ile karekök dokuz arasında. Karekök dokuza daha yakın olduğu için karekök on bir de üçe daha yakın. Bunu da hallettik. Bu arkadaşlar üçe gittiler. Şöyle iki tane tik koydum. Karekök on beşe geldim. Şöyle karekök on beş, karekök on altı ile karekök dokuz arasında olacak. Yani on altıya daha yakın olduğu için karekök on beşi de dörde yuvarladım. on altı dışarı dört çıkar. Burada da dörde bir tik koydum. Karekök beş. Karekök beş, karekök dokuz ile karekök dört arasında. Şöyle çizgiyle ayıralım. Şunu da şöyle ayıralım. Karekök dörde daha yakın olduğu için karekök beşi de ikiye yuvarladım. Buraya da bir tik koydum. Karekök yirmi bir. Karekök yirmi bir, karekök yirmi beş ile karekök on altı arasında, yani dört ile beş arasında. Peki hangisine daha yakın hocam?
beşe daha yakın çünkü karekök on altıya beş var. Karekök yirmi beşe dört var. Yani beşe daha yakın. Yani ben karekök yirmi biri yaklaşık beşe yuvarladım. Ama burada kutuların içinde beş yok. Hangisi zaten torbanın içinde kalır diyordu. Karekök yirmi bir torbanın içinde kalır diyor. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki Terzi Ahmet Bey yirmi üç metre kumaştan karekök on yedi metre pantolon, karekök yirmi yedi metrede ceket dikmiştir. Kalan kumaşın uzunluğu hangi iki tam sayı arasındadır diyor. He. Ben şimdi önce şu karekök on yedi ile karekök yirmi yedinin yaklaşık değerini bir hesaplayalım. Karekök on yedi yirmi beş ile on altı arasındadır. Yani dört ile beş arasındadır da hangisine daha yakın? Pardon, kök çizdim. Git buradan. Karekök yirmi beşte dışarıya beş çıkmış oldu. on yedi arkadaşlar on altıya çok yakın. Bakın on altı ile yirmi beş arasında yaklaşık on tane sayı var. Her biri sıfır virgül bir değiştirirse benim karekök on yedim dörde çok yakın bir değer. Yani ben bunu dört virgül bir alabilirim. Şunu unutmayacaksın. dört buçuğun altında mı kalıyor, üstünde mi kalıyor? dört virgül dört desen de sonuç değişmez. dört virgül bir desen de sonuç değişmez. L G S'de sana çok aşırı ayrıntılı bir yaklaşık değer gelmedi, gelmeyecek de. Sen sadece buçuğun altında mı kalıyor, üstünde mi kalıyor buna dikkat ediyorsun. Hemen yirmi yediyi de yapalım şurada. Karekök yirmi beş ile karekök otuz altı arasında. Bakın yirmi beş ile otuz altı arasında yaklaşık on tane sayı var. on tane gidiyor. yirmi yedi yirmi beşe çok yakın olduğu için buna da beş virgül iki dedim. Bakın buna beş virgül bir deseniz de sıkıntı yok. beş virgül iki deseniz de sıkıntı yok. beş virgül üç deseniz de sıkıntı yok. Ama siz tahmini bir yaklaşık değer yazın oraya. Niye işlem yapacağız? Çünkü burada kalan kumaşı soruyor. Ben dört virgül bir ile beş virgül ikiyi kesmiş ve kullanmış. beş virgül iki ile dört virgül biri topluyorum. dokuz virgül üç. yirmi üçten yani kumaşın tamamından çıkartacağım. yirmi üçten de dokuz virgül üçü çıkartırsam şuraya bir sıfır koydum. Bir onluk aldım yedi. yirmi ikiden dokuz çıktı. on bir virgül yedi olarak bulurum cevabımı. Peki on bir virgül yedi hangi iki tam sayı arasında? on iki ile on bir arasında, yani cevabım Adana. Burada sen beş virgül üç desen de, burada dört virgül üç, dört virgül iki desen de yine on bir virgüllü bir şey bulacaktın. Yani yine on bir ile on iki arasında bulacaktın cevabı diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda yarıçapı beş yüz metre olan parkur A, B, C, D noktalarıyla dört eş parçaya ayrılmıştır.
Parkura A noktasından başlayıp ok yönünde karekök sekiz kilometre koşan, metre vermiş, kilometre diyor. Bir koşucu hangi iki nokta arasında durmuştur demiş. Şimdi biz önce bu arkadaşın çevresini bir bulalım. Ben biliyorum ki çevre iki çarpı pi çarpı r ile bulunuyor. Yani iki çarpı pi'de üç vermiş. üç çarpı beş yüz dedim. Bu arkadaşım iki kere üç altı, altı kere beş otuzdan üç bin metre yaptı. üç bin metre kaç kilometre? üç kilometre. Bu bir dursun. Şimdi burada dört parçaya bölmüş. Hangi nokta, iki nokta arasında dediği için şunları da bir yazalım. üç bin metreyi ben dörde bölersem, şöyle dörde bölersem yedi yüz elli metre yapar. Yani buradan buraya yedi yüz elli, burayla burası arası bin beş yüz, buradan buraya iki bin iki yüz elli, buradan da buraya üç bin metre koşmuş olacak bu arkadaş. Şimdi benden karekök sekiz kilometre koşmuştur diyor. Karekök sekiz, karekök dokuz ile karekök dört arasında. Peki iki ile üç arasında diyebilir miyim ben buna? Evet. Ki bunlar da kilometre olacak. Yani iki ile üç kilometre arasında. Peki üçe çok mu yakın? Evet. iki ile üç yani karekök dört ile karekök dokuz arasında beş sayı var. Her bir sayı sıfır virgül iki yaklaştıracak beni. Yani karekök beşe ben yaklaşık dört, iki virgül iki, karekök altıya iki virgül dört, karekök yediye iki virgül altı, karekök sekize de iki virgül sekiz diyebilirim. iki virgül yediden büyük bir değer olduğu, iki virgül sekizden büyük bir değer olduğu belli. Peki ben buna yaklaşık iki virgül sekiz kilometre dersem bu arkadaşımız yaklaşık iki bin sekiz yüz metre olacak mı? Peki her türlü üç bine çok yakın bir değer. Bakın iki bin iki yüz ellinin altında olma şansı var mı? Yok. iki virgül yedi desem de iki virgül altı desem de iki bin iki yüz elliden fazla olacak. Yani kesinlikle A'ya çok yakın bir değer ama A ile D arasında bir değer olacak. Yani cevabımız Denizli diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda alanı üç yüz yirmi dört metrekare olan bir kare şeklinde bahçenin köşesine alanı kırk dokuz olan bir havuz ve alanı yirmi beş olan kare şeklinde bir çardak. Tamam, kare demiş hepsine, güzel. Geri kalan kısmın çevresini soruyor bana. Şimdi önce bahçenin alanı üç yüz yirmi dört ise biz alanı verilen bir kareye sen neyin karesisin diye soruyorduk ve bunu kök içine alıyorduk. üç yüz yirmi dört on sekizin karesidir. Yani bahçemin bir kenarı ne olacak? on sekiz metre olacak. Buralar on sekiz. Tamam. Havuz arkadaşımızın alanını kırk dokuz vermiş. kırk dokuz dışarıya yedi olarak çıkacak çünkü yedinin karesi kırk dokuz. Burası da yedi metre.
Son olarak çardak arkadaşımızın da alanına yirmi beş demiş. Bu arkadaş da beşin karesidir. Yani beş metre. Buralar beş. Burası beş, burası beş. Şöyle açık yazalım. Şimdi bana yeşil renkli yani bahçenin kalan kısmının alanını sorduğu için tek tek kenarları bulacağım. Burası yedi. Buraya iki kalacak çünkü burası yedi, burası beş, iki kalır. Buraya da on bir kalacak çünkü tamamı on sekiz buranın. Burası böyle on sekiz, burası yedi ise buraya on bir kalacak. yedi, beş daha on iki, şuraya da altı kalacak. Şimdi bütün kenarları buldum mu buldum. Tek tek toplayalım. on sekiz, on sekiz daha otuz altı, on bir daha kırk yedi, yedi daha elli dört, iki daha elli altı, beş daha altmış bir, beş daha altmış altı, altı daha yetmiş iki. Ben çevreyi yetmiş iki metre buluyor ve işaretliyorum arkadaşım. Bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Güzel, iyi ki koymuşuz. Bu soru tipinden her kaynakta muhakkak karşına çıkar. Hatta bunun ondalıklı versiyonları da var. Ondan da sordum, o konuyu anlatınca geleceğiz. Şimdi şunu bir çıkartalım dışarı. Bu tarz sorularda yapman gereken işlem belli hocam. Bu arkadaşı önce en içerideki kökten başlayarak çıkartmaya başlıyorsun. Yani nereden? on altıdan. Şimdi on altıyı dışarı çıkarttım. Kaç çıkar hocam? dördün karesi olduğu için dışarıya dört olarak çıkar. Yani benim işlemim elli dört eksi yirmi bir artı dört oldu. Karekök on altının yerine getirip dördü koydum. elli dörtten yirmi bir dört daha yirmi beş yapar. Uzun uzun anlatıyorum. yirmi beş de beşin karesidir. O zaman dışarıya ne çıkacak? beş çıkacak. Bunu da dışarıya beş olarak çıkarttım. Şu yirmi beşi. elli dörtten de beş gitti. Kaç kaldı hocam? kırk dokuz. Peki kırk dokuz dışarıya kaç çıkar? yedinin karesidir. Yani dışarıya yedi olarak çıkar. İşaretliyor ve bir sonraki soruma. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuz geldi. Diyor ki yukarıda kenar uzunlukları verilen masanın üstüne alanı masanın alanından küçük olacak şekilde kenarları desimetre cinsinden tam sayı. Tamam, buraları da desimetre vermiş. Dikdörtgen şeklinde bir masa örtüsü konulacaktır diyor. Masanın kenar uzunluklarını vermiş. Evet, yukarıda da gördüm. Masa örtüsünün çevresi en fazla kaç olur diyor. Ne olarak? Metre olarak. Tamam, biz önce desimetre olarak bulalım. Sonra metreye dönüştürelim. De bu arkadaşlar Tam kare değil. Yani doğal sayı değil. Ben o zaman küçük dediği için masa örtüsü, masanın kenarlarından küçük olan uzunlukları bir bulayım. Karekök beş yüz yetmiş beş, beş yüz yetmiş altı ile beş yüz yirmi dokuz arasındadır. Yani yirmi üç ile yirmi dört. Ya hocam sen bunları hemen yazıyorsun. Tabi biliyorsun. Arkadaşım sen benden iyi bileceksin. Ben bazen takılabiliyorum, unutabiliyorum. Rica ediyorum. Sen yirmi beşe kadar olan, en azından yirmi beşe kadar ki bence otuz ikiye kadar iyi bilmeniz lazım. Tam kare sayıları iyi bilin ki sıkıntı yaşamayalım. Şimdi yirmi üç ile yirmi dört arasında bundan küçük olacağı için ben masa örtümün kenarını en fazla yirmi üç aldım. Tamam. üç yüz doksan altıdan da küçük olması lazım. üç yüz doksan altı bir kere dört yüzden küçük. Yani yirmiden. yirmiden küçükse on dokuz diyebilirim tabi de. on dokuzunki de üç yüz altmış birdir. Yani on dokuz ile yirmi arasındadır. Ben küçük alacağım için burayı da on dokuz alacağım. Şimdi kenar uzunluklarımı buldum. Benden bu arkadaşımın çevresini istiyordu. yirmi üç artı yirmi üç artı on dokuz artı on dokuz dedim çevresine. yirmi üç yirmi üç kırk altı yapar. on dokuz on dokuz otuz sekiz yapar. Bu arkadaşları topladığımda yetmiş, seksen dört olarak buldum. Yalnız seksen dört desimetre. Benden ne istiyordu? Metre istiyordu. bir metre on desimetreye eşit. Yani virgülü bir basamak kaydıracağım. sekiz virgül dört metre olarak bulacağım cevabımı. Denizli'yi işaretliyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen duvara perde asılacaktır. Tamam, asmış, görüyorum. Ne diyor? Duvarın yüksekliği kök sekiz metre, evet vermiş. Pencerenin yerden yüksekliği sıfır virgül beş metre, tamam bunu da vermiş. Olduğu bilinmektedir. Duvara asılacak perdenin boyu duvarın yüksekliğinden az, yani şuraya A dersem perde arkadaşımızın boyu kök sekizden az olacak. Tamam. Ee, pencerenin alt kısmından da uzun olacaktır diyor. He, demek ki şu arkadaşımızdan da fazla. Burası karekök sekizden sıfır virgül beş daha az. Şimdi o zaman benim merkezimde karekök sekiz olduğu için karekök sekizin bir yaklaşık değerini hesaplayayım ben. Karekök sekizi şöyle aldım. Karekök sekiz karekök dokuzda karekök dört arasındadır. Yani iki ile üç arasında. Hatta üçe çok yakın olduğu için ben bunu yaklaşık olarak iki virgül sekiz ya da iki virgül dokuz alabilirim. Peki perdenin boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi karekök üç ile başlayalım. Karekök üç bir kere Ee, bu arada burada sıfır virgül beşi de çıkarttığımda iki virgül üç, iki virgül ikiden, iki virgül dörtten daha büyük bir değer olmalı. Şimdi karekök üç değerimiz bir kere e, karekök dörtten küçük olduğu için ikiden küçük olmak zorunda. Tamam. ikiden küçük, birden de büyük olacakmış. Bir dakika. ikiden küçük olacaksa bu bir kere ikiden büyük olmak zorunda. Çünkü ben karekök sekizi tutup da iki buçuktan daha az alamam. Neden? Çünkü karekök sekiz değerim üç ile iki arasında, iki buçuktan da büyük olmak zorunda. Yani şuralarda bir yerlerde. iki buçuk alırsam ancak ikiden küçük bir, iki buçuktan daha da küçük bir değer alırsam ancak ikiden daha küçük bir değer çıkar sıfır virgül beşi çıkarttığımda. Yani bu imkansız. Karekök yedi. Karekök yediyi aldım. Karekök yedi, karekök dokuz ile karekök dört arasında, yani üç ile iki arasında. Hatta bu arkadaşımız e, dokuza da yakın olduğu için iki virgül altı alabilirim. Bakın benim değerim iki virgül üçten büyük olmak zorunda. Niye? Çünkü burası en az iki virgül üç ya da iki virgül iki gibi bir değer olmalı. O zaman bu olabilir. iki karekök üç demiş. Ben ikiyi içeri atarsam ki içeriye dört olarak girecek. Bu karekök on iki olacak. Karekök on iki bir kere üçten de büyük bir değer. Bu kesinlikle imkansız çünkü perdenin duvar uzunluğundan büyük olması lazım. Burada üçü içeri attığımda dokuz girecek. Yani bu kök on sekiz olacak. Kök on sekiz dörtten de büyük bir değer. Bunun olma ihtimali bile yok. Dolayısıyla cevabımıza Bursa diyor. Aa, sorular bitmiş. Evet arkadaşlar, sekiz soru üzerinden yeni nesil kadar zor olmasa da bizi biraz uğraştıracak soru tipleriyle, farklı soru tipleriyle tam kare ve tam kare olmayan sayılarla ilgili sorular çözdük. Bir sonraki videomuzda kareköklü ifadelere devam edeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ders çalışıyorsunuz. Zamanımız daralıyor. İlk çeyreğimiz bitti. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.